Dalgaları görüyorsunuz. Buradan balıkları çıkarabilecek miyiz bakalım. Hay ya nasip. Merhaba arkadaşlar. Bugün levrek avına geldik. Biraz sonra T'nin başına geçeceğim. Kullanacağım sahte Fujin 90S 90 milimlik bir rapala. Okuma'nın Inspira 4000'lik makinesi. Portfish Ridaniye'nin 2.70'lik bir spin kamışı. Bölgeyi görüyorsunuz. Hep taş, kaya, dalga yüksekliği 1,5 metre, yer yer yarım metre. Buradan atışlara başlayacağız. İnşallah bir şeyler çıkarırız. Evet, ilk balığımız geldi. Levrekler çok tehlikeli balıklardır. Bunları iğneden çıkartırken dikkat edin. Acele etmeyin. Takacak kancayı elimize ya. Bu nasıl düştü?
Balova karga burnu mu?
Yok yok değil. Kenarını. Bunu hemen ver bana. Şimdi bunu getirip annesinin yanına iade edeceğim inşallah. Aa, burası güzel. Hop. Seni de 2023'te geri bekliyorum. Hadi bakalım. Balığı aldığım sahte yakından göstereyim. Fuji'nin 90S'i. Şimdi saldığımız balık normalde limitler dahilinde. Fakat vicdani olarak limitlerimizde olmadığı için her zamanki gibi salıyoruz. Geldi bir ispendek daha. Fujin S 90 ne yapıyor? Şov yapmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi balık küçük, 40-45 santim. Bunun da iadesini gerçekleştireceğiz.
Ay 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 aman aman. Aman. Aman aman aman, sakın ha kesme beni sakın. Ha buna bak, ha buna, buna, buna. Vurmayasın yerinde ya. Havruya suya koyayım da geleyim. Ölmesin değil mi? Suda yaşasın. Evet arkadaşlar. Bir ispendek daha sularla buluşacak. Hoppala.